Merhabalar 9. sınıflar. 9. sınıf tarih dersi 1. dönem 1. yazılıyla karşınızdayız. Öncelikle hemen belirtelim. Bu yazılıya başlamadan önce kanalımızda 9. sınıf tarih dersi 1. ünite full tekrar diye bir konumuz var. Biz bu konunun içerisinde 2. ünitenin yarısına kadar olan kısmı anlattık. Önce oraya çalışıp gelmenizde bir fayda var. Hani direkt böyle bir yazılı mantığıyla işe başlamamak lazım. Yine aynı zamanda kanalımızda 9. sınıf tarih dersi 1. ünite ile ilgili bir oynatma listesi var. O oynatma listesinin içerisinde 1. ünitedeki bütün konular tek tek anlatılmış durumda. Yine aynı şekilde 2. ünite oynatma listesinde de yine 2. ünite konuları anlatılmış durumda. Arzu ederseniz, ayrıntılı çalışmak isterseniz onlar üzerinden gelirseniz burası sizin için çok daha faydalı olacaktır. Biz hemen başlayalım. Şimdi sınavımızda tarih öğretmenlerinin kullandığı klasik soru tiplerini kullandık. Bir klasik sorularımız var, boşluk doldurmalarımız var, test sorumuz var. Yani birkaç çeşidi bir arada kullanmaya çalıştık. Hemen ilk sorumuza başlayalım biz. İlk sorumuzda diyor ki tarih nedir? Klasik tarih öğretmeni sorularından bir tanesidir. Tarih nedir dendiğinde aşağıya benim daha önce yazmış olduğum cevabı yazman gerekiyor. Yani ne diyor? Geçmişte yaşamış insan topluluklarının faaliyetlerini yer zaman göstererek sebep sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayalı olarak nesnel biçimde inceleyen bir bilim dalıdır. Şimdi arkadaşlar burada özellikle şunu belirteyim. Öğretmenimiz siz soruyu cevapladığınız zaman 1001 çeşit tarihin tanımıyla karşılaşacak. Peki öğretmenimiz burada neye göre puan verecek? Biz onu hemen söyleyelim. Bir kere eğer sen tarihin tanımını yapıyorsan tanımın içerisinde mutlaka geçmiş kelimesinin geçmesi gerekiyor. Mutlaka insan veya insan toplulukları geçmesi gerekiyor. Bunun yanında yer zaman, sebep sonuç ilişkisi ve nesnel kelimelerinin geçmesi gerekiyor. Yani bu soru sana geldiğinde 10 puanlık bir soruysa benim burada kırmızıyla işaretlemiş olduğum her şey ikişer puan olarak sana dönüş yapacaktır. Tabi burada şunu da söylemekte fayda var. Hocam ben bu tanımı farklı şekilde yapabilirim. Sizin işaretlemiş olduğunuz kelimeler yerine eş anlamlı kelimeler kullanabilirim. Elbette olur. Mesela belgelere dayalı olarak nesnel biçimde demezsin de belgelere dayalı olarak objektif biçimde inceleyen bilim dalıdır dersin. Aynı kapıya çıkar arkadaşım. Ama nedir burada? Asıl olan bu 5 kavramdır. Bunlara ne yapmamız gerekiyor? Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen ikinci sorumuz. Tarihe yardımcı bilim dallarından sorduk soruyu. Tarihe yardımcı bilim dalları burada gözüküyor. Hemen yan tarafına boşluk doldurma kısmını yazacağız. Zaman bilimi neydi arkadaşlar? Kronolojiydi. Zaman bilimi. Kronoloji. Tabii bir de yazabilsem daha güzel olacak. Yer bilimi coğrafyaydı. Coğrafya. Siyasi belgeleri cins, şekil ve içerik olarak inceleyen bilim dalı. Bu neydi arkadaşlar? Diplomatik veya diplomasi idi. Diplomasi diyeyim ben. Kazı bilimi neydi arkadaşlar? Kazı bilimi arkeoloji. Arkeoloji. Kitabe bilimi epigrafyaydı. Epigrafya. Karbon 14 metodu ile tarihe yardımcı olur dediğimiz bilim dalı kimya idi arkadaşlar. Kimya. Irk bilimi antropolojiydi. Antropoloji. Para bilimi en kolaylarından bir tanesi bu. Nümizmatikti. Nümizmatik.
Devam edelim arka sayfadan itibaren. Eski yazı bilimi ve dil bilimi vardı arkadaşlar. Önce dil bilimini yazalım. Filoloji. Eski yazı bilimi paleografya idi. Paleografya. Ne oldu? İkinci sorumuzu tamamladık. İkinci sorumuz boşluk doldurma tipinde soruydu. Şimdi ne olacak? 3 numaralı soruya geçeceğiz. Tabii <laughs> enteresan bir ifade oldu. Şimdi ne olacak? <laughs> 3'e geçeceğiz. Arzu eden 4. soruya da geçebilir. Türklerin kullandığı takvimleri yazınız demiş. Bizim daha önceki videolarımızı seyreden arkadaşlarımız hatırlayacaklar. Türklerin kullandığı takvimleri şöyle 12 H C RIM diye kodlama şansımız var arkadaşlar. Şimdi 12 Hacerim diye kodladığımızda hemen en başta bulunan 12 hayvanlı Türk takvimidir. 12 hayvanlı Türk takvimi. H harfi Hicri takvimdir. Hicri takvim. C harfi Celali takvimi. Celali takvimi. R harfi Rumi takvim. Rumi takvim. M harfi de miladi takvimdir. Miladi takvim. Bir kere daha hatırlatmakta fayda görüyorum arkadaşlar. Mesela tarih biliminden soru geldi. Onun ayrı videosu var kanalda. Tarihi yardımcı bilim dallarından video geldi. Onun hem ayrı videosu var hem de onunla ilgili soru çözümleri de var. Boşluk doldurma doğru yanlış gibi. Türklerin kullandığı takvimlerle ilgili ayrı video var. Onları da ne yapabiliriz? Tek tek seyredebiliriz. Ha bu arada 4 numaralı soru yüzyıl hesaplamayla ilgili de ayrı video var. Ona da bakma şansınız var. Hemen bakalım. İki tane soru sorulmuş. Biri milattan sonra 1789 hangi yüzyıldır? Tabi biz bunu yarı çeyrek gibisinden de hesaplayacağız. Hemen şöyle yapalım şimdi. Milattan sonra 1789 için ben şöyle bir sayı doğrusu çizeyim. Size de tavsiye ederim. Mutlaka bu yöntemi kullanın. Şöyle şuraya 1700'lü yıllar diyeyim. Şuraya da 1799 diyeyim. Şimdi bu benim göstermiş olduğum bir aralık. Bir yüzyıl aralığı. Dikkat ettiğinizde arkadaşlar milattan sonra 1789 yılını önce bir yüze bölüyorum ben. Yüze böldükten sonra virgülün sağ tarafındaki rakam beni ilgilendirmiyor. Sol taraftaki rakama 1 ekliyorum. Şimdi hemen yan tarafa yazıyorum arkadaşım. Bu bir kere 18. yüzyıldır. Peki 1789 18. yüzyıldır da 18. yüzyılın kaçıncı yarısıdır? Şimdi ben burada 1700 ile 1799'u 1750'den 2'ye bölersem şurası birinci yarıdır. Şöyle şurası ikinci yarıdır arkadaşlar. 1789 yılı nereye denk gelmektedir? İkinci yarıya denk gelmektedir. O zaman ne yapayım ben buraya? Bu arada kusura bakmayın, arada telefonum çaldı. 18. yüzyıl ne dedik? İkinci yarı dedik buraya. İkinci yarı. Hemen şöyle bir kalemi değiştireyim yoksa iş çorbaya dönecektir. 1789 yılı kaçıncı çeyrek diye düşünelim. 1700'den 1725'e kadar şöyle şurası birinci çeyrek. 25'ten 50'ye kadar ikinci çeyrek. 50'den 75'e kadar üçüncü çeyrek. 75'ten 99'a kadar dördüncü çeyrekse.
O zaman benim 1789 şöyle şuralara denk geldiğine göre ne olacaktır arkadaşım? İkinci yarı ve üzerine dördüncü çeyrek olacaktır. Dördüncü çeyrek. Peki aynı mantıkla şimdi 622 yılını şöyle bir düşünelim. 622 yılını 100'e böldüm. Sol tarafta 6 kaldı. Bir kere bu 7. yüzyıl yazdım. 622 dedik kaçıncı yarı? Aynı mantıkla bakıyorum 600-650 arası olduğuna göre birinci yarı. Çeyrek mantığıyla bakıyorum 25'e kadar birinci çeyrekti. O zaman ne oldu? Birinci çeyrek olarak karşımıza çıktı. Ne oldu? 10 puan aldık sorudan. B. Aşağıda verilen bilgilere doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. Tarih öncesi devirler o devirden kalan araç ve gereçlere göre isimlendirilmiştir. Doğru bilgi arkadaşlar. İşte taş devri, bakır devri, tunç devri, demir devri gibi nedir? Kullanılan araç gereçlere göredir. 2. İnsanlığın ilk dönemlerindeki göçebe ve küçük gruplar halinde yaşam özel mülkiyeti güçlendirmiştir. Özel mülkiyet bir mala sahip olma ve o mala sahip olduğunu ispatlayabilmedir. İnsanların ilk dönemlerinde insanların göçebe ve küçük gruplar halinde yaşamaları özel mülkiyeti güçlendirmez. Yanlıştır bu. Özel mülkiyet yerleşik hayata geçtikten sonra güçlenmiştir. Yani göçebe hayatta olmaz. 3. Çatalhöyük ilk şehir yerleşkesine örnektir. Doğru bilgi. Dünyanın ilk şehir yerleşimi Çatalhöyük'tür. Konya yakınlarında. Şanlıurfa'da bulunan, bu arada ayrı olması yanlış olmuş. Tıpkı burada Göbekli Tepe'de olduğu gibi. Şanlıurfa'da bulunan Göbekli Tepe insanlık tarihinin sil baştan yazılması gerektiğini ortaya koymuştur. Doğru bilgi. Çünkü tarihçiler şöyle düşünüyorlardı. İnsanlar önce göçebe yaşamışlardır, sonra yerleşik hayata geçmişlerdir. Yerleşik hayata geçtikten sonra tapınak yapmışlardır diye düşünüyordu. Ama Şanlıurfa'da Göbekli Tepe'nin bulunmasıyla birlikte insanların yerleşik hayata geçmeden çok çok önce tapınak yaptıkları ortaya çıktı ki dünyanın en eski tapınağıdır Göbekli Tepe'deki tapınak. Bu da ne olmuştur? İnsanlık tarihinin sil baştan yazılması gerektiğini ortaya koymuştur. Papirüsü ilk icat eden topluluk Sümerler, papirüs Sümerler. Tableti ilk bulan medeniyet Mısırlılardır. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Papirüsü icat eden Mısırlardı. Tableti kullanan Sümerlerdi. Ters yazılmış, yanlış. Ege ve Yunan medeniyeti ilk kez ilkel bir posta teşkilatı kurmuşlar. Ülkeyi satraplık denilen eyaletlere bölmüşlerdir. Yanlış. Çünkü bunu yapan Ege ve Yunan medeniyeti değil, bunu yapan Perslerdi arkadaşlar. Devam. Çin medeniyeti Hun akınlarından korunmak için Çin Seddi'ni inşa etmiştir. Doğru bilgi. Sümer kralı Urukagina M.Ö. 2375'te tarihte bilinen ilk yazılı kanunları çıkarmıştır. İlk hukuk devleti olarak tarihe geçmiştir. Doğru bilgi. Tarihte ilk yazılı kanunları Sümerler yaptı. Dolayısıyla tarihteki ilk hukuk devleti de Sümerlerdir. 9. soru. Hitit kanunları Babil kanunlarından daha serttir. Babil kanunları dediğimizde bizim aklımıza Hammurabi gelmesi lazım. Hammurabi kanunları sertlik konusunda rakipsizdi. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. Mısır medeniyetinde mumyacılığın gelişmesi tıp, kimya, eczacılık bilimini de doğurmuştur. Doğru bilgi arkadaşlar. Mumyacılığın gelişmesiyle birlikte tıp, kimya ve eczacılık bilimi de ne olmuştu? Ortaya çıkmıştı. Şimdi biraz da test sorusu çözelim.
Aşağıdaki medeniyetlerden hangisinin Latin alfabesinin gelişimine katkısı yoktur diye sormuşuz. Hemen şöyle bir hatırlayalım, Latin alfabesi nasıl gelişmişti? Latin alfabesinin kökeni Mısır'da ortaya çıkan hieroglif yazısıydı. Bu yazıyı Mısır'dan Fenikeliler almıştı. Fenikeliler dünyanın ilk alfabesini yapmıştı. Fenikelilerden bu alfabe Yunanlara geçmişti, Yunan alfabesine dönüşmüştü. Yunanlardan Romalılara geçmişti, Latin alfabesine dönüşmüştü ki burada son noktayı koyan Roma idi. Şimdi baktığımda Mısır, Roma, Yunan, Fenike, o zaman sorunun cevabı Edirne. 2. Aşağıdakilerden hangisi ilk çağın tüccar kavimlerinden değildir? İlk çağın tüccar kavimlerinden bir tanesi Doğu Akdeniz'de kurulan Fenikelilerdi. Bir tanesi Mezopotamya'da var olan Asurlardı. Bir tanesi Hazar Denizi'nin doğusunda Aral Gölü çevresinde Maveraünnehir diye bir bölge var. Orada kurulan Soğutlardı. Bir tanesi Anadolu uygarlıklarından Lidyalılardı. Urartular ilk çağın tüccar kavimlerinden değildi. 3. Mimaride daha çok taş kullanan Fenikeliler evlerini tek katlı inşa etmişler. Evlerinin salonu, hamamı ve su kuyusu varmış. Buna göre Fenikelilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi savunulabilir? Yaşadıkları coğrafya mimariyi etkilemiştir. Yaşadıkları coğrafyada taş var. Ondan dolayı evlerini taştan yapmışlar ki hatırlarsanız Mezopotamya'da taş yoktu, onlar kerpiçten yapıyorlardı. Yaşadıkları coğrafya mimariyi etkilemiş. Cevap bu olabilir. Ölümden sonraki hayat diyor. Mümkün değil. Göçebe bir yaşam. Adamlar ev yapmış. Taşınabilir eser. Salon, hamam hangini taşıyacaksın? Böyle bir şey yok. Tarihi çağlara geçmişlerdir. Tarihi çağlara geçmeleri için yazının icat olması lazım. Burada o da söylenmemiş. O zaman sorunun cevabı Adana olarak karşımıza çıktı. Devam. 4 numaralı soru. Siyasi birlikten yoksun olan Yunanistan'da yılın belli zamanlarında tanrılar adına olimpiyatlar düzenlenmiş. Ve bu olimpiyatlarda Yunanlar bir araya gelerek kutlamalar düzenlemişler. Bu durum aşağıdaki sonuçlardan hangisini doğurduğu savunulabilir. Şimdi şöyle bir hatırlayalım. İlk çağlarda Ege ve Yunanistan dediğimizde ilk akla gelen şeylerden bir tanesi Yunanistan'da şehir devletleri vardı. Şehir devletleri. Ve bu şehir devletleri birbirini pek sevmezdi. Aralarında çok ciddi rekabet vardı. İşte kimdi bunlar? Bir tanesi Atina idi. Bir tanesi Sparta idi. Bir tanesi Korint idi. Bir tanesi Tebai idi. Tebai. Ve bu devletler birbirlerinden hep uzak duruyorlardı. Sürekli aralarında savaş vardı. Özellikle şu Atina ile Sparta arasında. Şimdi bir ülke bu şekilde bölünmüşse şehir devletleri arasında o ülkede bir kültür birliği ortaya çıkmaz normal şartlarda. Ama Yunanistan'da 4 yılda bir Zeus'u mutlu etmek adına, onu eğlendirmek adına yapılan olimpiyatlar Atina'da yapılmıştır. Sparta'dan, Korint'ten, Tebai'den herkes Atina'ya gelmiştir. Herkes Atina'ya gelince ortaya ortak bir kültür çıkmıştır. Bu da kültürel kaynaşmanın sağlanması sonucunu doğurmuştur. O zaman sorunun cevabı Adana'dır. E şıkkı demokratik yönetim, olimpiyatlarla bağlantı kuramazsın. Etnik çatışma, Şöyle diyelim. Olimpiyatlar bittikten sonra bunlar yine kendi aralarında savaşıyor. Burada etnik dediğin millet temelli, ulus temelli çatışmadır. Bunların hepsi Yunanlı. Bu da mümkün değil. Siyasi birliği oluşturamadı çünkü bunlar hala var. Farklı inançlara sahip olunması, Yunanistan'da tanrılar, özellikle baş tanrı Zeus vardı. Sorunun cevabı Adana. Tarih araştırmalarına neden sonuç ilişkisi kurularak bağlantılar güçlendirilir. Aşağıdakilerden hangisi bu bilgiye uygun değildir? Paranın kullanılması ticaretin gelişmesi doğrudur. Para ticareti geliştirir. Tekerleğin bulunmasıyla etkileşimin artması. Tekerlek sayesinde daha hızlı hareket edersin. Diğer toplumlara daha rahat ulaşırsın. Doğru. Mumyacılık, tıp doğru. İnsan vücudu inceliyorsun. Hititlerin yazdığı analların tarafsız tarih yazıcılığının başlaması. Tarafsız da objektifti. O da doğru. Yazının bulunması ticaret, bağlantı kuramazsın yazının bulunmasıyla. Sorunun cevabı Edirne'dir. 6. İnsanlar en eski uygarlıkları Dicle, Fırat ve Nil vadileri dolaylarında kurmuşlardır. Bu durumun temel nedeni olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi Dicle, Fırat, Nil. Bunlar nehir. Burada su var. O zaman insanların yaşamı için uygun bir yer. Bakıyorum şimdi şöyle. Vadi kenarlarında birçok nedenle insanların yaşamını kolaylaştırıcı etkenlere sahip olmasını işaretledim, bitiyor. Neden? Dicle, Fırat ve Nil'in olduğu yerde su var. Aynı zamanda bu nehirler alüvyon taşıyor ve bereketli bir arazi oluşturuyor etrafta. O zaman ne oluyor? Vadi kenarları insanların yaşamını kolaylaştırıyor. E'ye bakalım. İlk insanların bu bölgede yaratılmış olması. Bilemiyoruz bunu. Vadi kenarlarının kutsal sayılması hikaye. Vadilerin birbirleriyle bağlantısının olması. Düz olsa her yerin her yerle bağlantısı olur. Uygarlıkların aynı anda ortaya çıkması mümkün değil. Ne oldu? 6 numaralı soruyu da halletmiş olduk. Gelelim 7 numaralı soruya. Hindistan'da ulus birliğinin oluşmamasının temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Hindistan'da ulus birliği dendiğinde sorunun cevabı kast sistemidir. Çünkü kast sistemi insanlar arası eşitliğin olmadığı bir sistemdi. Ve ne oluyordu? Diyaloğu engelliyordu. Bundan dolayı ulus birliği oluşmuyordu. 8 numara Orta Taş Devri. Bunu ben bir değiştireyim şuraya. Eski Taş Devri diyelim. Soru daha sağlam olsun. Eski Taş devrinde taştan yapılmış el baltaları kullanılmış. İnsanlar geçimlerini avcılık ve toplayıcılıkla sağlamış. Devrin sonlarına doğru ateş kontrolü altına alınmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Bilgi birikiminin arttığını. Şimdi insanlar taştan el baltası kullanıyorsa, avcılık ve toplayıcılıktan sonra ateş ortaya çıkıyorsa bu bilgi birikimidir ateşin icadı. Bunu ne yaptım? Savundum. Yazılı hayata geçilmediğine. Şimdi bakıyorum şöyle bir. Yazılı hayata geçilmediğine diyor. Tabii enteresan bir ifade olmuş. <coughs> Pardon gençler, kusura bakmayın. Yazılı hayata geçilmediğine, zaten tarih öncesi devirlerdeysen yazılı hayata geçilmemiştir. Ona da ulaşamıyorum. Tüketici bir toplum özelliğinin görüldüğüne, insanlar avcılık ve toplayıcılık yapıyorsa üretici değildir, tüketicidir. Buna da ulaşıyorum. Göçebe hayat neredeydi o? Kayboldum.
Avcılık toplayıcılık sağlamış devrin sonu. Avcılık toplayıcılık yapıyorsan zaten göçebe hayat vardır. Toprak üzerinde özel mülkiyet anlayışının ortaya çıktığına bu ancak yerleşik hayat ile ortaya çıkar. Sorunun cevabı Edirne'dir. Bu arada yerleşik hayatta yeni taş devrinde başlayacaktır. 8 numaralı soruyu da böylece çözmüş oluruz. Mısır'da kendine özgü bir uygarlığın oluşmasına aşağıdaki hangisinin katkısı olmuştur? Kendine özgü bir uygarlık. Bir uygarlığın kendine özgü olması için etkileşime kapalı olması lazım. Etkileşime kapalı. Yani o toplumun yaşadığı yere hiç kimsenin ulaşamaması lazım. Bak, bölgenin etkileşime kapalı olması bitti. Hieroglif yazısı olmuyor. Nom, şehir devletleri olmaz. Firavun alakası yok. Bilimsel çalışmalar alakası yok. Neden? Çünkü bölge etkileşime kapalı. 10 numara Mezopotamya mimarisine ait eserlerin günümüze ulaşmasını engelleyici nitelikte seçenek aşağıdakilerden hangisidir? Mezopotamya'da mimari eser dediğimizde bunlar mimari eserlerini topraktan yani kerpiçten yapıyorlardı. Ve bu malzeme dayanıksızdı. O zaman ben şıklar arasında bunu arayacağım. Mezopotamya toplumları mimariye önem vermemiştir. Olur mu canım, adamlar ziggurat yaptı ya. Çok katlı tapınak yaptı. A değil sorunun cevabı. Binaların inşaat sahalarının seçiminde ve insanlığın bilgi ve teknolojide eksiklik vardır. Ziggurat yapan bir adamda bilgi teknoloji eksikliği olmaz ki. B de değil. Eserlerde kullanılan yaygın malzeme taşa oranla daha yumuşak olan kerpiçtir. Soru bitti. Bölgede yaşayan toplumlar sanat eserlerine sahip çıkmamıştır. Bölgede yaşayanlar ziggurata sahip çıkmaz mı? Bölgede yaşayanların inançları kalıcı eser bırakmayı, ziggurat ne oluyor? Bak nedir sorunun cevabı? Ceyhan'dır. Evet sevgili arkadaşlar, 9. sınıf tarih dersi 1. dönem 1. yazılı videomuz burada sona erdi. Başka bir tarihte görüşmek üzere. Hoşçakalın.